Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne kadar da güzel.
Evet öyle.
Ya iyi hoş da İsmail abi biz niye geldik buraya?
Burası Sevgi teyzenin dilinden düşürmediği evi.
Sevgi teyzem.
Evet.
Nasıl yani? Anlattığı her şey gerçek miydi?
Evet, birçoğu gerçekti.
Nasıl yani? Bahçıvanları, şoförleri, aşçıları da mı var?
En önemli yardımcısı benim. Ama evet var.
Ee, bir dakika şimdi İsmail abi. Ben hiçbir şey anlamadım. Sevgi teyze nerede ve biz niye buradayız?
Sevgi teyze sizinle yolu kesişinceye kadar yaşamak istemiyordu. Siz ona yaşama sevinci verdiniz. O da karşılığında size bu evi bıraktı.
Ne?
Ne?
Nasıl?
Evet, bu ev artık sizin.
İsmail abi bak. Şakaysa hiç komik değil ha.
Hiç şaka değil, tamamıyla gerçek. Ayrıca Sevgi teyze Ataman Koleji'nin de yeni sahibi. O okulda da burslu okumaya devam edeceksiniz. Hadi gelin size içerisini göstereyim.
Hadi.
Gelin. Yok yok, çıkarmanıza gerek yok. Buyurun.
Biz artık burada mı yaşayacağız abi?
Evet abiciğim. Burada yaşayacağız.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat ne de olsa, yeşillerde var arayıp bulana. Dünya sanki sırtımda, sanki herkes karşımda. Yoruldum bu yaşımda. Anne ne olur konuş benimle, en azından rüyamda vesile tutunmama. Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat ne de olsa, yeşillerde var arayıp Bulana dünya sanki sırtımda, sanki herkes karşımda. Yoruldum bu yaşımda.
Artık herkes hak ettiğini yaşayacak.
Baba ne olur konuş benimle, İhtiyacım var sana, gücüm sensin hayatta.
Ve biz çok mutlu olacağız.
Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat ne de olsa. Yeşillerde var arayıp bulana. Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.